TÜBİTAK tarafından geliştirilen SOM-J seyir füzesi yeni atış testini başarıyla tamamladı. F on altı savaş uçağından yapılan atışta SOM-J e, füzemiz su üstünde bulunan hedefi yüksek hassasiyetle vurmayı başardı. Havadan karaya mühimmat ailesi olan SOM füzeleri yoğun bir şekilde korunan kara ve deniz hedeflerine karşı kullanılmak üzere tasarlandı. Peki SOM ailesinde hangi mühimmatlar bulunuyor? Neler var? Üstün özellikleri neler? Times of Defense'de bu hafta Doktor Eray Güçlüer'le SOM füzelerini konuşacağız. Hocam merhaba, selamlar.
Çok teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum efendim. Sağ olun.
Teşekkür ediyorum. Şimdi hocam e, izledik görüntüleri. O test atışının görüntüleri paylaşıldı. SOM-J gidiyor hakikaten böyle denizi yalayarak adeta ve hedefe tam isabet. E, çok başarılı. Şimdi milli seyir füzemiz e, SOM. Bunun savunma sanayinde bizim açımızdan önemini, önemine değinelim isterseniz. Öte yandan e, bu SOM ailesi hangi unsurlardan oluşuyor? Bunu bize anlatın lütfen. Ve elbette e, SOM ailesinin e, tek tek baktığımızda öne çıkan, diğer örneklerinden onları ayıran özellikleri neler? Sizden dinleyelim.
E, teşekkür ederim. Tabii her hafta gerçekten e, ayrı bir e, denemeyle, testle, gelişmeyle savunma sanayinde karşılaşıyoruz. Heyecanlanıyoruz. O yüzden hatta bu yayınları ikiye mi çıkarsak diye yetişemiyoruz çünkü gerçekten hani zor.
Evet.
E, bizimkiler hakikaten inanılmaz bir şekilde çalışıyorlar. Hani bizler de pek çok uzman çalışıyoruz ama yetiş- yetişemiyoruz çoğu zaman. E, gerçekten demek ki Türk savunma sanayi ne kadar büyük bir hacme ulaştı.
Doğru.
E, buradan da anlamamız mümkün. Biliyorsunuz daha ondan önceki haftada yine F on altılardan e, Bozdoğan ve Gökdoğan denendi değil mi yani?
Hı hı.
Halbuki Bozdoğan ve Gökdoğan zaten envantere girmişti.
Evet.
Dedik envantere girmiş füzeyi niye bir daha deniyorsunuz? Dediler ki yeni yetenekler kazandırdık. Bakın yani yaptık hadi al ordumuz kullan değil.
Değil.
Onlar da çalışıyorlar yani daha inanılmaz. Ee, işte buna Göktuğ ailesi deniyor. Hava savunma, hava hava füze ailesine.
Hı hı.
Bozdoğan, Gökdoğan, Gökhan ve Gökbora'dan oluşuyor. Dört. Şimdi bu da son, son ailesi de böyle bir şey. Şimdi o havadan havaya füze.
Hı hı.
Yani uçak uçağa vuruyor. Uçak e, havadaki füzeyi vuruyor. Şimdi SOM ailesi de e, SOM demek standoff mühimmat demek. Yani görüş ötesi, yani uzun menzilli demek. Yani görüş ötesi pilot göremiyor bunu ya da atıcı bunu göremiyor.
Hı hı.
Radarla ancak takip ediyor. Bunlara standoff mühimmat deniyor. Genel kaba tabiriyle yani en genel haliyle. Şimdi SOM'lar baktığımızda kendi içinde de A, B, C ve J olarak ayrılıyor. Şimdi A, B, C ağırlıklı olarak iki ana kriter esas alınarak gruplanmış. Biri kara, sabit kara hedeflerine, bir grup e, özellikle e, deniz hedeflerine, ama bir grup da hedefin cinsine göre, yani e, büyük beton koruganları, yer altındaki beton mevzileri delecek şekilde geliştiriliyor.
Hı hı.
Çünkü bunlar hakikaten yani baktığımızda gerek terör unsurları olsun gerekse düşman unsurları ağırlıklı olarak yer altında beton sığınaklar içerisinde hareket ediyor.
Tabii. Tabii.
Bunları delmek için de ayrıca yani bu SOM'ların bir grubuna e, özellikle SOM B, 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 B de kendi içinde B bir, B iki diye ayrılıyor çünkü.
Hı hı.
SOM B iki ve C grubunda e, özel patlayıcı sistemler yüklenmiş. Tabii bir de atalet e, işte e, sistemlerine göre navigasyon de, geçen hafta anlattım.
Hı hı. Hı.
O kadar çok arayıcı başlık konuluyor ki ya burada tabii vuruş hassasiyeti e, sağlamak için.
Doğru.
Tabii baktığımızda menziline yani yüz seksen kilometre ile e, den başlıyor. yüz seksen kilometreden başlıyor. Bunlar e, ilk, en son mesela SOM-J e, havadan havaya, havadan e, havaya mühimmattır. Havadan denize e, mühimmattır ama bunu tabii SOM, SOM-J'yi ayıran diğerlerine iki tane özellik var. Biri, bunlar uçaktan atılıyor. Yani diğer kara platformlarından ya da denizlerden değil.
Hı hı.
J'nin e, manası bu. Havadan kullanılan anlamında. E, diğeri de e, bu şeyin menzili iki yüz yetmiş beş kilometre. Şimdi iki yüz yetmiş beş kilometre olunca tabii uçaktan atılıyor. SİHA'dan da atılabiliyor bu arada, onu da söyleyeyim.
Evet.
Yani hava platformlarından atılabiliyor. Şimdi tabii biz de karşılaştırıyoruz yani bu iki yüz yetmiş beş kilometrenin manası nedir diye baktığımızda İsrail'in elindeki e, Deliah füzelerinin menzili iki yüz elli kilometre. Yani aynı e, onlar da onlar da şey e, bu standoff mühimmat ve e, özellikle işte e, seyir füzesi şeklinde tasarlamışlar.
Oraya geçiyor. Evet. Hı hı.
E, biz bunu geçmiş durumdayız yani. Hani Yunanistan'ı söylemiyorum bile. E, yani Yunanistan zaten menzilimiz içerisinde. E, yani Karaburun'la Yunan anakarası arasındaki mesafe yüz elli dört kilometre düşünün.
O kadar. Tabii.
Biz iki yüz, biz iki yüz yetmiş beş kilometre diyoruz.
Tabii.
Ya tabii bu bir sürü jeopolitik değişikliği de sağlıyor. Bakın e, e, İsrail örneğini verdim. E, İsrail'e tabii A B D veriyor. Ama mesela Yunanistan örneğini veremem.
Hı.
Çünkü artık Yunanistan uzun zamandır aslında Yunanistan bizim için bir rakip olmaktan çıkmış durumda.
Doğru.
E, Güney Kıbrıs, Güney Kıbrısçı hiç söylemem.
<laughs> Yani orada da isimler değişti biliyorsun. Önceden e, işte e, Türkiye ile Kıbrıs arasında kuş uçumu seksen kilometre vardı de, de derdik, yani böyle ifade ederdik.
Evet.
E, şimdi Türkiye ile e, Kıbrıs arasında atmaca uçuşu e, seksen kilometre falan var diyoruz. Yani e, artık kendi füzelerimizde son uç, son uçuşu seksen kilometre diyoruz.
Tabii.
İşte tabii bunu neden söylüyorum? Hani bir şey olsun diye değil ama işte biliyorsun Barak M X füzeleri almışlarmış da e, işte Sırbistan'dan çok namlulu roket atar sistemleri getirmişmişler de filan.
Hı hı, hı.
Yani bunu otuz beş kilometre menzilli, otuz kilometre menzilli e, silahlarla e, yani tutup da orada Türkiye'ye karşı bir stratejik denge oluşturabilmeleri ya da bir Doğu Akdeniz'de üstünlük sağlayabilmeleri mümkün değil. Görüyorsunuz bakın üretilen silahlar ve deneniyor bunlar. Yani iki yüz yetmiş beş kilometre, yani inanılmaz bir güç ve e, bunlar tabii dengeleri de değiştiriyor.
Tabii.
Şimdi bir, bir özelliği de bunun radara yakalanmıyor.
Hı hı.
Evet, neden radara yakalanmıyor? Çünkü atıldıktan sonra su yüzeyinde, mesela denizde kullanacaksa su yüzeyine yaklaşık üç metre mesafede uçuyor. Ee, Bir de tabii e, eğer dağlık alanlardaysa, yani arazideyse arazinin şeklini alıyor. Yani arazinin şekline göre yamaçlarda yalama uçuşu dediğimiz e, işte derin ve dik vadileri takip edebildiği için e, vadilerin içerisinden, ovalardan, böyle dağların arasından, ormanların içinden geçip hedefi bulabildiği için bunu düşman göremiyor.
Hı.
Yani çünkü o manevraları yapabilmek çok kolay bir şey değil. Bunu yaptığı için de yere yakın uçuyor ve düşük seyir süratinde.
Tabii.
Ee, önceden hep şunu düşünürdük ya, ne kadar yüksek süratte olursa o kadar, hayır, halbuki ne kadar düşük süratte ve düşük irtifada olursa o kadar iyiymiş. Radara yakalanmıyor tamam, e, ama neticede iki yüz yetmiş beş kilometre hakikaten e, bu e, çok kıymetli bir şey haline geldi ve artık e, bakın SOM-J'yi e, denedik yani.
Tabii.
Hani e, işte evet, e, biz e, e, bunu bir Azerbaycan'a vermiştik bildiğim kadarıyla.
Evet.
E, bir de Kuzey Kıbrıs'taki unsurlarımız da var. E, yani dışarıya da bunu vermedik. Kendimiz kullanıyoruz, geliştiriyoruz. E, daha da gelişecek yani aldığımız bilgiler üç yüz kilometrenin de üzerine e, bu sistemlerin, e, füze sistemlerinin, seyir füzelerinin çıkacağı yönünde standoff mühimmat. Aslında standoff mühimmat olarak geçiyor bunlar. Hani mühimmat olarak geçiyor ama neticede menzili ve ataleti, arayıcı başlık olması vesaire bunları bir üst segmentte çok önemli bir silah haline getiriyor.
Tabii.
Aslında mühimmat değil, bunlar bir silah e, sistemi olarak da görmek lazım. Hal böyle olunca da e, bu özellikle e, yani düşmanın e, derinliklerinde derin harekat icra edilirken E, yine e, derinliklerdeki hedeflerin vurulmasında görülmeden vurulmasını sağlarken e, bunlar çok kıymetli e, mühimmatlar e, ya da silah sistemleri olarak öne çıkıyor. E, tabii kolay da değil yani, bu kadar şeyi birleştiriyorsunuz.
Tabii.
E, arayıcı başlığı birleştiriyorsunuz. E, yani itki kuvvetini birleştiriyorsunuz, radar sistemini. E, bir de düşünün yani bu yükseliyor, alçalıyor, kendi karar veriyor. Manevra yapabiliyor, kaçınma manevrası yapabiliyor vesaire. Yani e, havada çok yönlü hareketler, e, pek çok e, hareketi, yeteneği sağlayabiliyorlar. E, yapanların eline sağlık. TÜBİTAK gerçekten e, bu dönemde dünya tarihine e, imza attı yani. TÜBİTAK e, gerçekten çok önemli e, gelişmeler.
Kesinlikle.
Yani bunlar şimdi pek çok ülkede yok. Bildiğim kadarıyla işte A B D, Çin, Rusya ve bizde var. Hani başka e, şey yok. Ötekiler onlardan alıyorlar. E şimdi burada tabii üretici ülke olmamız bize ambargo falan konulmasını da e, çok e, etkilemiyor.
Tabii.
Yani bize ambargo da koyamıyorlar zaten. E, daha, daha özgür, daha bağımsız bir şekilde yolumuza devam edebiliyoruz. Savunma sanayine gerçekten başta TÜBİTAK olmak üzere bunları üretenlere, mühendislerimize teşekkürlerimizi sunuyoruz efendim.
Hocam emeği geçen herkesin ellerine sağlık diyoruz ve dediğiniz gibi her hafta hakikaten gururlanıyoruz.
Sağ olsunlar, sağ olsunlar.
Ee, yani gerçekten e, bu alandaki savunma sanayindeki başarıları e, biz yani hep yeni bir şey çıksın biz anlatmaktan bitiremeyelim, yorulalım. Daha çok anlatalım. Öyle istiyoruz. Sizin de ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ediyorum. Ee, bu hafta e, teşekkür ediyorum.
Sağ, sağ. İyi yayınlar.
Bu hafta SOM Füze ailesini konuştuk Doktor Eray Güçlüer'le.
Ya artık dikkat edin, ailelerden bahsediyoruz böyle.
Ee,
Hava hava ailesi, Göktuğ, Göktuğ mesela.
tabii tabii. O çok güzel.
Şimdi SOM ailesi, evet, dört tane ayrı füze.
Tabii.
Artık gruplamalardan ba- bahsediyoruz.
Evet.
Bakın bu nereye evrilecek göreceğiz biz de yani. Evet.
Vallahi harika hocam. Hakikaten öyle. Tek bir parça bir şey anlatmıyoruz. Dediğiniz gibi aile unsurları olan, pek çok unsuru olan ve sürekli geliştirilen e, silahlardan, mühimmatlardan söz ediyoruz. Gerçekten dediğim gibi emeği geçenlerin bir kez daha eline sağlık diyelim. Dostlara teşekkür edelim. Videonun sonunda bir kez daha hatırlatalım. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, kanala abone olmayı unutmayalım. Tekrar karşınızda oluncaya dek şimdilik hoşça kalınız. Selamlar olsun.